Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sabah rutinimi çekiyorum. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şu an daha yeni uyandım. Kahvaltımı yapacağım. Elimi yüzümü yıkadım. Şimdi kahvaltıya geçebiliriz. Arkadaşlar kahvaltım böyle. Zeytin, kaşar, zeytin, kaşar peynir, sotelik peynir, çikolata krem, üzüm, domates, ekmek, mandalina, çay ve su.
Bilmezler içimde hazineler saklı. Diyorlar benim için farklı. Aslında hepsi de çok haklı, çok.
Kahvaltımı başlayalım.
Kendime göre akışım var. Olmadı hiç bakışımda. E tabi biraz da sırışım var. Şansımı seveyim, elimde tüm aslar. Yok yok hiç geri. Ben de o vites hep ileri. Sevdim mi biraz deli oluyorum, olur o kadar. Bu benim hikayem, bu benim masalım. Aşkımın peşindeyim, çok istersem alırım. Hiç sevmem oyunları, ben geçtim o yolları. Çıkarın kağıtları, aşkımı yazacağım. Bu benim hikayem, bu benim masalım. Aşkımın peşindeyim, çok istersem alırım. Hiç sevmem oyunları, ben geçtim o yolları. Çıkarın kağıtları, aşkımı yazacağım. Hoş geldin, burası sihirli bir dünya. Gezegenin adı Aleyna. Olurum ara sıra hem gerçek hem rüya. Bilmezler içimde hazineler saklı. Diyorlar benim için farklı. Aslında hepsi de çok haklı, çok. Kendime göre akışım var. Olmadı hiç bakışımda. E tabi biraz da sırışım var. Şansımı seveyim, elimde tüm aslar.
Arkadaşlar kahvaltı bitti.
Yok yok hiç geri.
Şimdi gidiyorum kahvaltı yapmaya.
Arkadaşlar şu an saat 10.30 gibi, birazdan ders başlar.
Ben de o vites hep ileri. Sevdim mi biraz deli oluyorum, olur o kadar.
Gireceğim. Ben de biraz yani 2 dakika kadar.
Bu benim hikayem, bu benim masalım.
Salonda da kitap okuyorum.
Aşkımın peşindeyim, çok istersem alırım.
Arkadaşlar da defterlerimi çektim.
Hiç sevmem oyunları, ben geçtim o yolları.
Şimdi yani gittim neden dolayı biliyorum.
Çıkarın kağıtları, aşkımı yazacağım. Bu benim hikayem, bu benim masalım.
Defterimi biliyorsunuz kaldı.
Aşkımın peşindeyim, çok istersem alırım.
Yanlarına vardım, şöyle
Hiç sevmem oyunları, ben geçtim o yolları. Çıkarın kağıtları, aşkımı yazacağım. Bu benim hikayem, bu benim masalım. Aşkımın peşindeyim, çok istersem alırım. Hiç sevmem oyunları, ben geçtim o yolları. Çıkarın kağıtları, aşkımı yazacağım. Bu benim hikayem, bu benim masalım. Aşkımın peşindeyim, çok istersem alırım. Hiç sevmem oyunları, ben geçtim o yolları. Çıkarın kağıtları, aşkımı yazacağım.
Arkadaşlar, ders başlamadan hemen dişlerimi fırçalayacağım. Yeter bu kadar artık. Evet, dişlerimi fırçaladım. Şimdi derse geçebiliriz. Arkadaşlar, ilk dersimiz fizik. Şimdi fizik dersine gireceğim. Ve böyle giriyorum. Şu şekilde. Arkadaşlar, şu şekilde fizik dersime gireceğim. Bu arada ben 9. sınıfım. Zaten görüyorsunuz kitaplardan falan. Bir dakika gibi kaldı. Fizik dersine gireceğim şimdi. Fizik dersinden sonra görüşürüz. Arkadaşlar, fizik dersi bitti. Şimdi tarih dersine gireceğim. Sonra zaten arkadaşlar şu an dersim bitiyor. Sonra 4.30'da yeniden dersim başlıyor. O da biyoloji, İngilizce. Yani benim bir günde 4 dersim oluyor. Birisi saat 11.30'da başlıyor. Diğeri saat 11.50'de. Diğeri saat 4.30'da. Diğeri de saat 5'te. Evet. Hayır, 5.10'da.
Yani benim derslerim böyle. Şimdi tarih dersine gireceğim. Sonra şu anki derslerim bitiyor. Diğer derse görmeyeceksiniz çünkü sabah rutini olduğu için o zaman akşama doğru geliyor. Evet. Şimdi tarih dersine giriyorum. Görüşmek üzere. Tarih dersine 5 dakika kaldı. Tarih dersim de bitti. Şu an derslerim bitti. Şimdi arkadaşlar şimdi küçük kardeşimi okuldan almaya gidiyorum. Birinci sınıfa gidiyor. Şimdi onu okuldan alacağım. Hadi alalım. Şu an okulların yanındayım, geldim. Şimdi alacağız. Evet, Ferhat'ı aldık, şimdi eve gidiyoruz. Şu an okulların yanındayım, geldim. Şimdi alacağız. Evet, Ferhat'ı aldık, şimdi eve gidiyoruz. Geldik. Arkadaşlar zaten sabah rutini bitti. Eve gidip öğrendiğimiz konuları tekrarlayacağım. Hakkında soru çözeceğim, bitti. Arkadaşlar sabah rutinim böyle. Görüşmek üzere. Sağlıkla mutlulukla kalın.